Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle owo'da nasıl evlenilir, owo'da nasıl boşanılır, owo'da yüzük nasıl alınır, owo'da evlendiğin zaman işte ne elde ediliyor falan filan. Kısaca size bunu anlatacağız. Ee, yanımda iki konuk arkadaşım var, kardeşim var. Adil Eren merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi bu ikisini evlendireceğiz. Ee, şimdi Eren V Shop yaz. Tamam. Şimdi e, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yüzük var. E, yedi hariç geri kalan tüm yüzüklerin hepsi sürelidir. Ama yedi süresizdir. Haberiniz olsun. Bunu söyleyeyim ilk başta. Ee, <clears throat> Eren'cim şimdi örneğin birini al. İşte owo bu yaz. İşte bir yaz. En ucuzu al şu an. Şu an Eren en ucuz yüzüğü aldı. En uygununu aldı. Şimdi Eren e, W I N V yaz. üç, üç yüzüğüm varmış. Şöyle yapalım. Burada zaten komut var gördüğünüz, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Owo Mary diye. Ee, Eren şu bak ben sana direkt yapıştırıyorum. Şu Owo Mary yazıp Adil'i etiketle, sonra boşluk bırak üç yaz. Şu an arkadaşlar Adil'e evlenme teklifi etti. <laughs> Adil'e evlenme teklifi etti. Adil owo A M yazarsa evlenir. Owo D M yazarsa evlenmez. Şimdi Adil owo A M yaz. Şu an Adil görmüş olduğunuz gibi Eren'le evlendi. V profile yazın ikiniz de. W profile. Bakın arkadaşlar burada evli olduklarını görüyorsunuz zaten. Bu nedir? Şimdi arkadaşlar e, örneğin sabah saat onda owo için yeniden gün sıfırlanıyor ya. V D L yazdığınız zaman sandık geliyor. İkinci kişi örneğin mesela Adil V D L yazdı ya. Adil normal aldığı sandığın yine aynısını alacak. Eren ikinci V D L attığı için fazladan bir sandık ve fazladan para kazanacak. Yani ikinci yazan sandıkta parayı alıyor. Sistem bu üzerine kurulmuş. Şimdi boşanmayı göstereyim hemen kısaca. Zaten buraya sabitlemiştim ben Discord'u. Buradan ay zıplaydı. Hemen geliyorum bir dakika. Şu komut. Şimdi Adil W bunu yazar mısın? Divorce. Discovery diyorum ben. Evet, W divorce yaz. Evet. Şu an bir şey tıklama. Şu an e, işte evli olduklarını falan filan gösteriyor. İşte daha sıfır gün geçirmişler. Buna basarsa boşanır. Buna basmazsa boşanmaz. Adil tıkla ona boşan. Şu an Adil ile Eren boşanmış oldu. V profili yazın.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu ikisi boşanmış oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, valla sizin en çok sormuş olduğunuz soru abi nasıl boşanırız, nasıl evleniriz, cevap. Bunun hakkında küçük bir video yaptık. Umarım beğenirsiniz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bol şans.